Kirli, kirli. Aferin sana, aferin sana kirli, aferin sana. Şöyle güzelce aşağılarına doğru. Bir buçuk sene önce beş günlük idi. Benim oğlum onu oğluna, toruna doğum günü hediyesi aldı getirdi. E bir buçuk yaşında balkonda bakıyorum. Herkes seviyor onu. Herkes ya bu, bu sene üç ay köyde kaldık. Burada ağlayanlar bile oldu ki Kirli öldü diye. Sonra dedim yok biz köydeyiz onun için. Çok üzülüyorlar görmediler mi? Mahallenin maskotu, bir tek mahallenin değil Trabzon'un maskotu. Yani nereye gitsem, kırtasiyeye de gitsem geliyor, markete de gitsem geliyor yani bırakamıyorum, durmuyor çünkü. Bayanları çok seviyor. Ama erkekleri kıskanıyor işte bayanlardan. Birisi yaklaştı mı istemiyor erkeklerden. Tabii çok kızdı mı kıtlıyor o zaman. Laf dinliyor, adını da biliyor, kirli dedin mi bağırıyor. Haydi aldık gidiyoruz haydi, tamam. Yürü anneciğim. O da bir çocuk yani, o da bir evlat. Hat, hat, torunum gibi o da yani. O da torunun oldu, o da şey onu. O bir de dilsiz hayvan olduğu için ona daha çok ilgi gösteriyorum.
Sab e, sabah kalkınca yine beraberiz. Ben ders yaptıktan sonra yine beraber dışarıda geziyoruz, dolaşıyoruz, oynuyoruz. Bazen vadiye götürüyoruz orada kuğuların, ördeklerin yanına. Öyle günlük rutinimiz böyle.
Aha bıraktım, tamam kızma. Kızma bıraktım kızma. Kirli bu mahallenin maskotu. Seviyoruz bunu, da bizi seviyor.
İç anneciğim iç.
Hadi gel bakayım kirli.
Yani seviyor, değişik geliyor. Yani evet, mahallede güzel, sevimli geliyor bize de. Değişik güzel fikir. Hatta Eda diyor, anne biz de kaz alıp büyütelim falan diyor. Özeniyoruz. Güzel bir şey.
Kızıyor musun? Konuşuyor amcasıyla. Konuşuyor musun? Bunun gibi oyna onun asıl sana kanatlarını öyle ha. Ha, ha oğlum. Ondan, bundan daha değişik oynar. Ha. Şimdi de bakkala gidiyor.
Mahallenin bakkalı olarak e, kirli bana uğramadan kesinlikle eve dönmüyor. Mutlaka burada suyunu falan içiyor. Tekrar evine dönüyor.